Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bakla yemeği tarifi vereceğim arkadaşlar. Bakla yemeği de biliyorsunuz çok lezzetli oluyor ve çok da faydalı. Burada arkadaşlar 1 kilo baklam var ve bunları güzelce yıkadım. Bu şekilde doğradım arkadaşlar, küçük küçük. İsterseniz seven kişiye bağlı, isterseniz büyük olarak da siz yapabilirsiniz. Ve içine su koydum ve biraz limon sıktım kararmamaları için. Bu suyun içinde bekleteceğiz onları pişirene kadar arkadaşlar. Şimdi yemek aşamasına başlayalım arkadaşlar. Evet, tenceremize bir baş soğan ve 3 adet yeşil biberimi doğradım. Ve soğanla biberimi kavuruyorum. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı biber salçası koyacağız. Bir yemek kaşığı da domates salçası koyacağız arkadaşlar. Bunu güzelce salçalarımızı da kavuracağız. Evet, salçalarımız kavruldu. Şimdi içine iki tane domates doğrayıp koyabilirsiniz. Benim domates konservem vardı. İçine ondan koydum. Ama siz iki tane domatesi doğrayıp içine koyabilirsiniz. Evet, şimdi içine de birazcık tuzunu atıyoruz. Göz kararı koyabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız arkadaşlar. İçine göz kararı pul biberi dökebilirsiniz. İstediğinizde damak tadınıza bağlı. Ve birazcık karabiber de koyuyorum. Karabiber de yakışıyor içine. Ve bir çay kaşığı kadar da nane koyuyorum. Nane de çok süper oluyor arkadaşlar. Bu şekilde domatesimizi birazcık pişireceğiz ilk olarak. Arkadaşlar içine isterseniz et de koyabilirsiniz. Kıyma olabilir, kuşbaşı olabilir. Benim dolapta kavurmam vardı. Onlardan koyuyorum. Kavurma da koyabilirsiniz. Ayrı bir lezzet katıyor biliyorsunuz. Ama etiniz yoksa arkadaşlar etsiz de olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi içine, evet arkadaşlar bu kadar domatesimizin, sosumuzun pişmesi yeterli. Şimdi içine baklalarımızı koyacağız.
Ve buharda birazcık bunları kavuracağız ilk olarak. Arkadaşlar baklalarımızın kavrulma işlemi bu kadar yeterli. Şimdi içine birazcık su koyacağım. Az bir şey koyacağım arkadaşlar. İsteyen koymayabilir de. Bir su bardağı ve iki su bardağı su koyacağım. Ben arkadaşlar içine bir de sarımsak koydum. Bu isteğe bağlı. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Şimdi yemeğimi bu şekilde pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Bakla yemeğim. Şimdi kapağını kapatacağız. Bir 10 dakika kadar arkadaşlar dinlendirelim. Sonra servisini yapacağız. Evet, yemeğimi servis yaptım. Görüyorsunuz güzel kıvamını. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.